Bakın, hatta şöyle bir şey yapabiliriz. Size göstermek amacıyla biraz sıkıştırma yapalım. Bakın gördüğünüz gibi sıkıştırma yaptı. Adaptörü çıkardım. Tekrar taktım. Oldu ki aldığınız tütünde bu sizle alakalı değil. Tütüncü de bileceğini zannetmiyorum. Genellikle hani şu ara sıkça ben bu sorular geliyor. Yani müşteri paketli bir tütün alıyor. Paket tütün içerisinden dal çıkıyor, somun çıkıyor, taş çıkıyor. Böyle problemler yaşadığınız zaman arkadaşlar muhakkak buna ihtiyacınız var. Bu şekilde tütünü alır.